Selamlar brothers and sisters of Demir. Tepecik mi istersiniz? Karın kas mı istersiniz? Ben şu an göğüs isterim biraz, göğüs. Biraz göğüs. Şimdi büyüme zamanı geliyor artık. Gördüğün gibi bu buzluk aile buzluğudur. Bu buzluk aile buzluğudur. Diğer buzluk da benim buzluğumdur. Özellikle benim için. Tek kullandığım supplement şimdi evde bu kaseindir. Whey proteini ve BCAA'ları spor salonunda kullanıyorum. Antrenman öncesini spor salonunda kullanıyorum. Evde elimde geldiği kadar böyle gibi şeyleri yiyorum. Şimdi göstereyim bak. Şimdi bu geç saatte bunu ısırıyorum. Biraz kurudur. Lor peynir, lor peynir neyse. Off sezondur, büyüme zamanı. Şimdi burada ne vardır? Mısır ekmeği. Antrenman sonrası mükemmel güzel bir insülin tetikliyor ve glikojen depo doldurmak için harika. Ve Ronnie Coleman sürekli yerdi mısır ekmeği. Şimdi benim buzluğuma görelim. Evet. Bu benim buzluğumdur. Benim buzdolabım. What the fuck? Tamam. Gördüğün gibi fıstık ezmem vardır. No added sugar, Sunpat. Guinness. Hey, hey, alright, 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 alright. Tamam, tamam, tamam. Yeah. Oynayın siz orada. Okay. Oyna, oyna. Bu Guinness. Çok güzel bir Irish'li bir biradır. Haftada bir içerim. Demir için çok iyidir. Irish ustalar yapar bunu. İnşaatta içerler, onu da çok güçlü olurlarmış. Light yoğurt vardır bende. %100 natural, doğalmış. Ha, bak burada doğal yazıyor bu tarafta. Şimdi gördüğün gibi bir sürü yumurtam vardır. Bir sürü yumurta. Bunlar ucuz olan yumurtalardır. Bunların sadece beyazını yiyorum. Sarısını da omega 3 yumurta yiyorum. Diyelim ki 6 tane beyaz yiyorum, 2 tane de sarısı yiyorum. Sarısı da omega 3 yumurta oluyor. Omega 3 yumurta nedir olay şimdi omega 3 yumurtanın?
Şimdi kötü kolesterolü yoktur pek onun içinde. HDL'si yükseldir, iyi huylu kolesterolü. Neden öyle? Çünkü tavuklara keten tohumu yedirdiler. Keten tohumu yedirince tavuklara sarısı daha faydalı oluyor. O yüzden şimdi biz sarısını attığımda ben omega 3 sarısını atarım. Normal tavuğa, normal beyazlarla karıştırırım. Okey. Şimdi tavuk mavuk var. Bir sürü yumurta. Ara öğüncükler. Tavuğa mesela ben bunu vururum. Acı sostur ama bu medium'dur. Nandos'un hiç şeker yok içinde. Arada bir biftek için Jack Daniel's barbecue sauce. Şekersiz limonata. Marmite zengindir B vitamin için.
Wow hocam, yok yok.
Lucozade. Bu da işte hesapta sporcu içecektir. 50 kalori. Biz kendimizi spor içeceklerinden avuduruz. Çekil bulayım. Evet, bu benim buzdolapcığım. Birkaç gün beni bu idare eder. Ha, tam buğday ekmek, bazen yumurtaları ya tavukları bununla sararım. Hakan, suyu açma babam. Okey. Evet ve büyüme zamanı geldi. Artık beslenecek. Yani zorlayacak yiyelim. Çünkü ne yaparsan yap salonda, evde mutfakta yapmazsan, beslenmezsen hiçbir cacık olmayacak. Yemek, yemek, yemek. Ben mesela canım çekmiyor şimdi yiyeyim ama kendimi birazcık zorlayacağım, yiyeceğim. Başka türlü büyüyemeyeceğiz. Ya kas geliştiremeyeceğiz, ya güçlenmeyeceğiz. Yemek, bulking season, yemek ve uyku çok önemli. Bunlar inanılmaz derecede önemli. Evet ve bugünlük bunlar ne? Meyvedir.
Yeah.
Kusura bakma, yer biraz dağınık. Şimdi alışverişten geldik. Umarım ki biraz faydalı oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Unutmayınız, benim kanalıma abone olunuz. Paylaşın. Beğenin. Eğer beğenmezseniz de yorum atın. Canın cehenneme deyin. Fark etmez. Ama seslenin bize. Peace.